Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir miniş paketi ve bir tane de Los Kitties paketi açacağız. Arkadaşlar bunları ben... Evet arkadaşlar, isterseniz hemen açalım. Öncelikle bu Los Kitties paketini açacağım.
Daha çok
Açayım. Şurada bir delik var.
Şey yapar.
Oradan açalım. Evet, açamadık. Evet, açtım. Çöpler. Alalım. Evet, açtım. Şöyle açtım. Arkadaşlar içinden böyle bir şey çıktı. Böyle hamur. Hamurumuz şöyle koyalım bunu. Paketimizi açalım.
Benim bacaklarım kırılıyor diyorum. Bacaklarım üstüme koyuyor.
Biraz Gloss Kids paketine benzemiş gibi ama
Hangisi?
açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Bakın. İçinden böyle bir şey çıktı. Pek tatlı değil ama yani idare edeceğiz artık. Şu çöpleri alalım.
Bunlarla aranız mı?
Böyle.
Yo. Hiç konuşmuyor mu? Konuşuyor.
Şunu şuraya koyalım. Bunu hamuru kaldırıyorum.
Mesajlaşıyorlar. Hı.
Şimdi bu LPS paketini açalım. Gerçekten bunun için çok heyecanlıyım. Şöyle. Şurada buradan açınız diyor. Evet.
UFO'lar.
Bakın. Şöyle bir şey. Gerçekten çok uğraşmışım. Şuraya soru işareti yapıştırdım. Şöyle. Ops. Şöyle paketimiz. Şuradan da açalım. Şurada açma yeri var. Oo, bu çok iyi gitti. Heh. Oo, burada. Arkadaşlar şöyle paketimiz. İçinden şöyle çıkaramadım.
Çok ayıp. Sonra yarın da bir deneme çöz, tamam mı anneciğim?
Evet arkadaşlar, şöyle açtım. Bu şekilde. Açalım paketi. Evet, pati çıktı. Zaten bunu ben biliyordum. Ama çok güzel oldu. Ha, bu arada paketin üstünde LPS yazıyordu. Neyse. Bir tane daha paket var. O nasıl çıkacak bilmiyorum ama bence bunu gerçekten çok seveceksiniz. Eminim. Burada LPS yazıyor. Tabii pek görünmüyor ama. Açalım bunu da.
Açamadım. Ama açacağım. Kameranın karşısında açacağım bu sefer. Dırırırın. Bakın. Şöyle bir makyaj çantası. Ve bunun içinde de bir şeyler var. Onları hemen göstereyim. Bakın. Çok güzeller değil mi? Şöyle bir tane. Ay çok küçükler. Şöyle bir tane far paleti var. Aynası açılıp kapanabiliyor bu şekilde. Sonra bir ruj var. Bu şekilde. Bir tane daha ruj var. Bakın bunu da açayım. Bu şekilde. Sonra şöyle bir tane oje var. <laughs> Sonra yeşil bir tane oje var. Ve sarı bir tane oje var. Arkadaşlar bu arada burada da Barbie yazıyor. Toplayalım. Toplayıp. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu videoda böyle iki tane kendi yapmış olduğum paket açtık. Arkadaşlar bu videoları beğendiyseniz ve devam gelmesini istiyorsanız aşağı yorum yazın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.